Dosyadan herkese merhabalar. Bugün yayınımızda deprem ve zemin ilişkisi üzerine konuşacağız. Sorularımızı Doğuş Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü akademisyenlerinden Profesör Doktor Ayfer Erken'e yöneltiyoruz. Yanıtları dinlemek üzere iyi seyirler dileriz.
Herkese iyi günler. Ben Profesör Doktor Ayfer Erken. İnşaat mühendisliği eğitimi aldıktan sonra yüksek lisansta deprem mühendisliği eğitimi aldım. Çünkü iyi bir depremci olmak istedim her zaman için, çocukluğumdan beri depremlerde ölen insanları gördükçe çok üzüldüm, çok etkilendim. O yüzden deprem mühendisliği eğitimi aldım. Deprem mühendisliği eğitiminde büyük faylar, plakalar, işte sismoloji, deprem mühendisliği, zemin dinamiği, depreme karşı binalar nasıl tasarlanır, çok katlı binalar nasıl tasarlanır? Tamamen bu çerçevede çok iyi hocalardan İstanbul Teknik Üniversitesi'nde dersler aldım ve yetiştim. Daha sonra şöyle düşündüm, binayı ne kadar sağlam yapsak da binalar yine de hasar görüyor. O zaman dedim doktoranı da Ayfer kendime geoteknik mühendisliğinde yap, zemin mekaniği ve geoteknik mühendisliği programında yap. İkisi tamamlayıcı olacaktır dedim. Fakat bunu bilinçli olarak seçmedim. Daha sonra gördüm ki doktoramı bitirdikten sonra aslında zemin yapı etkileşimi son derecede önemli. Hem statik koşullar altında hem de deprem yükleri altında. Çünkü zemin statik durumda bambaşka bir davranış gösteriyor. Deprem olduğu zaman daha farklı bir davranışa giriyor. Bu kendi özelliğinden de olabiliyor ya da bulunduğu koşullardan da olabiliyor bu durumlar. Bunu daha sonra ilerledikçe mesleğimde bunu fark ettim. Bilimsel çalışmalar yaptıkça bunu gördüm. Amerika'da 2,5 yıl barajların, toprak dolgu barajların Depremlerde göçmesiyle ilgili çalışmalar yaptım bir NSF projesinde. Japonya'da ise Kobe depreminden, 1995 Kobe depreminden sonra oraya gittim. 9 ay kadar kalarak Japonya'da oluşturulmuş suni adaların rıhtım duvarlarının sıvılaşmayla etkileşimi ve kayması konusunda araştırmalar yaptım ve sıvılaşma üzerine zaten Türkiye'de çalışıyordum. Amerika'ya gitmeden önce bile çalışıyordum örselenmemiş konular üzerinde ama bu Japonya'daki çalışmalarla çok daha iyi bir konuma geldi. Tamamen depremci olarak çalışmalarımı sürdürdüm. Türkiye'de de her depreme gittim. 92'de Erzincan depremine gittim. Orada çalışmalar İstanbul Teknik Üniversitesi'nde beraberce bir sürü çalışmalar yapıldı. Benim de kendi Ar-Ge'lerim oldu. Arkadan 1995 yılında Dinar depremi oldu. O depremde de çalışmalar yaptım. Projelerim var. JICA'yla. Bütün bunlarda JICA'dan da Japonya'dan da destek aldım. İTÜ'den de, İTÜ'de çalıştığım için İTÜ'den de destek aldım. Ve 98 depreminde de Ceyhan'da da benzer şekilde çalışmalara başladık. Fakat 99 depremi olunca ve çok büyük bir deprem olunca ona konsantre olduk. Yıllarca tekrar söylediğim gibi Japonlarla birçok projemi JICA destekledi. Birçok projemi başarıyla gerçekleştirdik sıvılaşma üzerine ve taşıma gücü depremlerde zeminlerin taşıma gücü kaybı ile ilgili olarak bir sürü doktora öğrencisi yetiştirdim. Yüksek lisans öğrencisi yetiştirdim. Tabii depremler durmadı, arkası arkasına devam etti. Daha sonra da 2002'de Sultandağı depremi oldu, çalışmalar yaptık. Daha sonra da birçok deprem oldu. 2010'da Van'da, 2011'de Elazığ'da onlarda çalıştık ve en sonda işte maalesef bu deprem oldu. 6 Şubat 2023'te bu deprem hiç umulmadık bir şekilde büyük oldu. Bugün de bu depremle ilgili konuşmalar yapacağım. Bu arada da 2007-99'dan sonraki Kocaeli depreminden ve Düzce depreminden sonra deprem yönetmeliği hazırlandı. 2007 deprem yönetmeliği çıktı alelacele. Fakat arkasından 2018 yılında kullanıma açılan bir yıl, ondan sonra da 2019'da kesinleşen deprem yönetmeliğini hazırladık. Gruplar olarak ciddi çalışmalar yaptık. O yönetmeliği hazırlayanlardan biri de benim geoteknik kısmında 5 kişilik arkadaşla değişik üniversitelerden hazırlandı. O yönetmelik de çıktı. Şu an bu son deprem bize halen o yönetmeliğin de ele alınması gerektiğini gösterdi. Çünkü Türkiye'de biz depremleri dikkate alırken 7,5 büyüklüğündeki bir depremi dikkate alıyoruz yönetmeliğe göre. Ona göre ivmelere dikkat ederek bulunduğu sismik bölgeye göre ona göre tasarımı yapıyoruz. Fakat bu depremde 7,5 büyüklüğünün çok üstünde depremler oldu. Bu nedenle hiç umulmadık kadar büyük ivmeler geldi ve bu ayrıca deprem olduktan sonra biri bitmeden ilk depremde arkadan ikinci deprem oldu, 9 saat sonra üçüncü deprem oldu. Bu nedenle de bu deprem de bize çok farklı bir durumu gösterdi. Bunları bugün kısaca anlatmaya çalışacağım. Kocaeli depremine gittiğimde helikopterle ilk önce gittim sahaya, askeri bir helikopterle. Binaların sağa sola savrulmuş olduğunu gördüm. Ama bir pancake dediğimiz kolonlar tamamen kırılmış, tuz buz olmuş çok az bina vardı. Bu depremde gittiğimde maalesef bu böyle bu şekilde gördüm. Bu çok kötüydü. Yani kolonlar pancake olmuş demek, kolonların tamamen kırılması, parçalanması tamamen bir beton yığını da değil. Parçalanmış, kalitesi düşük bazı binalarda beton kalitesi tamamen tuz buz olmuş, korkunç bir manzaraydı. Bir sürü yıkık bina vardı ve bu binaların çoğu da ova kısımda yer alıyordu. Halen de orada kaldırılmaya çalışılıyor molozlar. Bu deprem çok daha büyük ivmelerle geldiği için ve arka arkaya geldiği için bir kere kötü kaliteye sahip yapılar dayanamamış, bunu anladık. İlk deprem çatlaklara neden olmuş. İkinci arkadan gelen kalitesi, işte betonu yetersiz, donatısı yetersiz olanların bir anda göçmesine neden olmuş. Hatta daha sağlam binalar daha ilerleyen günlerde artçılarla göçtü, yıkıldı. Çünkü ilk depremler çok büyük olduğu için hasar oluşturdu yapıda. Artçılar da daha küçük olduğu halde yıkılmasına neden oldu.
Gördüğüm şeyler bir kere pancake olup parçalanmış binalar. Bir kısmı da uyumlu değil. Alt katlarda sanıyorum yumuşak kat, kolonlar kesilmiş. O tür binalarda parçalanmadan yıkılmış. Bazı binalar birbirinden etkilenmiş çarparak. Kısa bina, uzun bina yanında. Tabii bazı binaların da temeli yok. Temel derinliği çok çok kısa. Halbuki bu bölgelerde yumuşak bir zemin varsa bizim zemine daha fazla yapımızı bodrum katları ile içine girmesini sağlamamız gerek. Çok katlı yapı yaparken de ona göre temel derinliğini sağlayacak, yani yapının korumasına alınacak şekilde temel ya da bodrum yapmamız gerekiyor. Buna dikkate almamız gerekiyor. Çünkü zemin binayı sararak pasif bir itki oluşturuyor ve çok fazla hareket etmesine izin vermiyor. Bu depremde de maalesef çok katlı yapıların sadece 1,5-2 metre kadar temel derinliklerin olduğu görüldü. Bodrum falan yoktu. Bir takım işte yapısal hasarlar depremin büyüklüğü oluştu. Bir de tabii ki kontrolsüz yapılar var. İki katlı, üç katlı insanlar kendileri yapmış. O gözüküyor. Onlarda da hasar var. Bir kısmında garip bir şekilde çok fazla hasar yok. Yamaçtaki yapılarda hasar daha az ama ovadaki, tam ovanın sınır olduğu yerde, yani basen etkisi dediğimiz yerlerde, deprem dalgalarının büyüdüğü yerlerde hasarlar çok daha fazla. Yumuşak zeminden dolayı süreler uzadı ve ivmeler arttı ve bunlar da yapının hasar görmesine neden oldu. Yani basen etkisi diyoruz bu şey. İkincisi temel derinlikleri yetersiz binaların. Üçüncüsü beton yetersiz, yani yeterli kalitede değil, donatılar yeterli kalitede değil, proje uygun değil, kontrol edildiğinde onlar da ortaya çıkacak. Tabii depremin ivmesi çok büyük. Hiç bu kadar olabileceğini düşünmedik. Şöyle söyleyeyim, 6.3 büyüklüğündeki bir deprem bir atom bombasına eşit enerji çıkarıyor.
Ama 8 büyüklüğündeki bir deprem ki kaldı ki orada 7.7 oldu, 400 atom bombasına eşit enerji çıkarıyor. Korkunç bir enerji. Dolayısıyla 7.7 büyüklüğünde bir deprem başladı. Arkasından bitmeden ikincisi başladı. Hayal edin, herhalde şey diyorlar, 500 atom bombası kadar enerji yedi binalar diyorlar. Onun için de binalarda çok hasar oluştu. Özellikle de Antakya'da neredeyse %70 yapı hasar görmüş, yıkılmış, göçmüş. Öbür yapılarda soru işareti. O kadar büyük bir depremden sonra ne durumdalar acaba? Kontrol edilmeden girilmesi içeriye mümkün değil binaların içine. Yumuşak zemin şöyle, şimdi buna ben Adapazarı'ndan örnek vereyim. Çünkü bu deprem bölgesinde yumuşak zeminle ilgili çok bir hasar görmedik. Sıvılaşma vardı bir. Ama sıvılaşma ovada, mesela Antakya Ovası'nda bazı lokal olarak bazı yerlerde vardı. Burada sadece kum, suya doygun kumlarda deprem sırasında boşluk su içerisinde olduğu için suda basınç artıyor. Artınca zemin su gibi davranıyor. Kumlar birbirinden ayrılıyor ve akıyor. Kum konileri görüyoruz zemin yüzeyinde. Binalarda ne oluyor? Adapazarı'ndaki gibi zeminin içine batıyor. Hatta bir kat falan batabiliyor. Dönüyor, devriliyor. Zemin yüzeyinde kayıyor. Mesela Adapazarı'nda binalar arasındaki 5 metre açıklık kapandı. Çünkü su zemin yüzeyine geldi kumlarla. O da kaldırdı binayı yüzeyde öbür binaya doğru kaydırdı. Bitiştiler binalar. Onun için bu tür şeyler oluyor. Bir de killi zeminler, sitli zeminler, yumuşak zemin Adapazarı'nda. Onda da işte deprem başladığında yine yeraltı seviyesi yukarıda. Suda boşluk suyu basıncı oluştu. Zemin taşıyamaz hale geldi. Taşıma gücü kaybı oldu. Binalar içine, zemin içine girdi. Kenarlardan da zemin kabarık olarak çıktı. Biz ona, o görüntüye de taşıma gücü kaybı diyoruz. Yalnız bu depremde, bu bölgede öyle bir şey görmedik. Hiç görmedik. O Adapazarı'na has bir durumdu, özel bir durumdu. Bu bölgede de öyle bir şeyle rastlamadık. Ama yumuşak zeminde onun taşıyabileceği kadar yükseklikte bir bina yapmak lazım. Çünkü Statik olarak taşıyor, deprem olmadığı durumda taşıyor. Deprem olduğu durumda zemindeki su boşluk suyu basıncı oluşturuyor. Boşluklardaki su basınç oluşturuyor. Bu sefer zeminin mukavemeti azalıyor, taşıyamıyor. Biz ona da taşıma gücü kaybı diyoruz. Onun için o bölgelerde daima depremli durumdaki mukavemet araştırılacak. Ona göre de taşıma gücü verilecek. O zaman da depremde bir problem görülmeyecek. Tabii ki bodrumda yapılması gerekiyor aynı zamanda yapıların. Bütün bunlar hasar olma nedeni. Zemin yapı etkileşimini her zaman dikkate almamız gerekiyor. Benim mesela son yıllarda bir süredir yaptırdığım, hatta uzunca süredir dikkate aldığım şey, öğrencilerime de, doktora öğrencilerime, yüksek lisans öğrencilerime de bunu gösteriyorum. Statik durumda her şeyi yerleştiriyoruz. Sonra alttan deprem uyguluyoruz. Deprem uyguladığımızda bildiğimiz bu büyük depremleri uyguluyoruz, kayıtlarını ve on programlar var. Ondan sonra oluşan boşluk suyu basıncına bakıyoruz. Zemindeki deformasyonlara bakıyoruz. Tam binanın yanında. Aynı anda depremden dolayı binada mesela temelinde olan deformasyonlara bakıyoruz. Binanın kendisinde olan deplasmanlara bakıyoruz. Zemindeki kaymalara bakıyoruz. Bunları yani zeminde, yapıda birbirinden çok etkileniyor deprem sırasında. Bunu da tasarımlarımızda dikkate almamız gerekiyor. Eğer diyelim ki mesela ben de öyle 99 depreminden sonra inşa edilmiş, o yıllarda inşa edilmiş bir evde oturuyorum. Şimdi bu kadar kötü olayları görünce komşularım ve Sarıyer'de oturuyorum. Yani Marmara'daki Kuzey Anadolu fay hattından bayağı uzaktayım. Genellikle oturduğum yerde de üstte biraz sert ayrışmış zemin, altta da kaya var. Öyle bir yerde oturuyorum. Ama öyle olduğu halde komşularım daha tedirgin, site daha tedirgin. Ne yapacağız? Ben onu söyleyeyim. Projeler çıkacak. Projelerimize bakmamız gerekiyor. Ondan sonra projemiz ayrı. Bizim tekrar kolonlarımızdan örnek almamız gerekiyor ama donatıları kesmeden çok dikkatli bir şekilde beton örnekleri almamız gerekiyor.
Donatılarımızı kontrol etmemiz gerekiyor. Etriyelerimizi kontrol etmemiz gerekiyor. Döşememize dikkat etmemiz gerekiyor. Bütün bunlar deneylerle belirlendikten sonra projeye uygun yapıldıysa binamız, ki yapıldı. Ama bazı yerlerde mesela deprem bölgelerine gittiğimizde ne yaptık? Projeleri yoktu. Biz hem betonuna baktık, hem donatısına baktık, hem de röleve çıkarttık. Yani tekrar ölçüm yaparak o binanın projesini elde ettik. Ondan sonra da onu deprem analizleri var. Orada koyuyoruz, işte deprem uygulanıyor. Zayıf yerler çıkıyor ortaya. Aa deniliyor mesela bu kolon hasar görebilir. Bu perde hasar görebilir. Ya da buraya bir güçlendirlik perde yapılması lazım. Şuradaki kolonun çapı, şeyi, boyutları değiştirilmesi lazım. Bütün bunlar analizlerden sonra ortaya çıkıyor ve yapı güçlendirilebiliyor. Ama bazen güçlendirme yeni inşa etmek kadar masraflı oluyor. İşte o zaman deniliyor ki bu güçlendirilmesin, yeniden yapılsın. Çünkü çok eski binalar olabilir. Bu şekilde yapmanız gerekiyor. Herkesin. Evet, çok büyük bir deprem geçirdik. Türkiye deprem ülkesi. Kuzey Anadolu fay hattı var. Ege ezilme zonu. Doğu Anadolu fay hattı var. Ve biz depremle yaşamayı öğrenmek durumundayız. Son deprem gerçekten bizi çok şaşırttı. Çok büyük oldu enerji olarak, magnitüt olarak ve büyük bir can kaybı oldu. Allah hepsine rahmet eylesin, ailelerine bol sabır versin. Umarım kısa sürede her şey düzelir. Ama şu an evleri çok az hasarlı olsa da girmeseler iyi olur. Çünkü bir büyük artçıyla yıkılabilir evleri. Dikkatli olmalarını diliyorum. Umarım her şey herkes için iyi olur. Özellikle de yakınlarını kaybetmiş insanlar için. Çok teşekkürler.
Konuyla ilgili bütün yanıtları için Doğuş Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü akademisyenlerinden Profesör Doktor Ayfer Erken'e teşekkür ederiz. Haftaya yeniden karşınızda olmak üzere bu haftalık veda ediyoruz. Hoşça kalın.